Grafikte X tuzunun sıcaklığa karşılık çözünürlüğünün değişimi görülmekte. Ee, yirmi santigrat derecede dört yüz gram suyla doygun çözelti hazırlanıyor. Bir grafikten okuyalım, yirmi santigrat derecede hazırlanacak doygun çözelti nasıl olmalı? yüz gram su doygun olması için grafikten on iki gram maddeye ihtiyaç var. dört yüz gram su kullanılması isteniyor soruda. Su miktarı dört yüz gram olacaksa dört katı kırk sekiz gram madde gereklidir. Hazırlanan çözelti dört yüz gram su, kırk sekiz gram madde içermekte. Bu çözelti on santigrat dereceye soğutuluyor. Grafikten on santigrat derecedeki durumu inceleyelim. on santigrat derecede yüz gram su doygun olması için sekiz gram maddeye ihtiyaç var. Bu grafikten okuduğumuz değer, bizim çözeltimizin içerisinde dört yüz gram su vardı. kırk sekiz gram da madde vardı. Çökme olmaması için dediğine göre madde miktarında bir değişiklik olmayacak. Yine kırk sekiz gram madde olacak. Ama madde ile su arasındaki ilişki değişti artık. sekiz gram madde ile yüz gram su doygunluk kazanmış. kırk sekiz gramla da ne kadar suya ihtiyaç var? altı yüz gram suya ihtiyaç var ki kırk sekiz gram madde ile doygun olsun. Başlangıçtaki su miktarı dört yüzdü. Son durumdaki su miktarının altı yüz olması gerekiyor. Bu durumda altı yüz eksi dört yüz, iki yüz gram su eklenmeli. Doğru cevap C seçeneğidir.